Biliyoruz. Mesela bir hızlandırma sanırım. Burada böyle ayarlar falan filan var. Oralara çok bakmadım açıkçası. Buradan kesiyoruz falan. Şöyle bir özellik var mesela. Ay, durduruyorum. Ben de diyorum sen nasıl tepeye çıkacaksın? Ya burada mesela nasıl öldük biz yani? Ya tek tek ölmüşüz gerizekalı gibi. Hepimiz tek tek, bak bak bak, hepimiz mal gibi ölüyoruz burada.
Ayakta kalan son oyun.
Aynen böyle kanka. <laughs> Yani adamlar iyi oynamış, anlayacağınız buradan böyle karşı tarafın hile olup olmadığını da anlayabilirsiniz. Bence bu mantıklı diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir abi oyun gitti anasını satayım. Güzel olmuş yani. Hayırlı uğurlu olsun ne diyelim. Sistemin bence en başından gelmesi gereken bir özellikti bu. Riot güzel yapmışsın. Aferin.